Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan? Tabii ki de Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz ne yapalım? Bir başlayalım. Evet, başladım. <laughs> Niye abarttıysa bu kadar. En son tarlamızı yapmıştık. Video dışında devam edeceğim dedim ama niye çıkamadım lan ben burada? Her neyse. Ama ben video içinde devam etmeye karar verdim. Devam etmeye. Her neyse, sorun yok. Hadi şunu bir yapalım. Şu tarlamızı en son kaldığımız yerden devam edelim. Hadi şu çıksa. Burada iyi de enerjik. Aa, nasıl olmuyor lan? Aa, ben de niye oluyor diyorum. Abi gözünü seveyim ya. Çok şaşırdım gençler, çok. Her neyse, biz bir şey ağacında kesmeye başlayalım. Şu odunların ismi neydi? Ladin. Tamam, Ladin. Burada ben bu köylüler için de bir şey yapmayı düşünüyorum bu bölümde. Yapabilirsem. Tabii akşam olmasını beklemem lazım. Bu arada ayarlar ne böyle abi? Aa, ben bunu hızlı yapmıştım. Geç ayarlar sıfırlanmış. Bu zaten bu böyleydi, tamam. Ben biraz düşünüyorum da gençler. Şu ana kadar kasmaması bir mucize. Ama çarkı arttırıyor. Oha, bu kadar değil. Bu kadar da oyunum kasar geçer. Benim de eskiden bir bilgisayarım vardı. Size bir anımı anlatayım. Eski bilgisayarım vardı. Ve şey olurdu. Abi çıkamadım burada. Çok kasardı. Bu oyunu hiç kaldırmazdı. Son sürümü kesinlikle kaldırmıyordu. En fazla 1.12 2 sürümü. 1.12. Ben 1.12'de oynuyordum o zamanlar. Yani size bir anımı anlattım şu an. Hatta o derece ki bilgisayar kasmasını çözmeye çalışıyordu. Aylar sonra çözmüştüm. Ama onda da Optifine gerekiyordu. Gerçi bunda Optifine gerekmiyor ama olsun, sıkıntı yok.
Biraz bayağı odun kestik. Biz bir eve gidelim. Hadi evimize gidelim. Şu köylünün kapılarına şey koymayı düşünüyor. Yarı basamak koyunca üstte onlar çıkamıyor ama biz çifte yaptığımız zaman bakabiliyoruz köylülerin ne yaptığına. O da yapmayı düşünüyor bu bölümde. Maden bölümü bir dahaki bölüme gelecek. Ha, hadi ne yapalım? Şurada da çubuk yapalım biz. Burada nerede? Abi nerede? Ben genellikle buradan bakıyordum. Ha yok, bu değil. Ya ha ben de nasıl olmaz diyorum. Hatta hepsini mi dönüştü? Şurada sandığa atalım. Bayağı oyalandık. Hop. Yeter herhalde şimdilik bu kadar ya. Zannetmezsem yetmeyecek. Her neyse soru yok. Malzeme yapmış oluruz. Şunları biz koyalım bir. Bu arada biraz sessiz konuşuyorum. Tam enerjikli değilim. Çünkü sabah 8'i çeyrek kala yani. 8'i çeyrek kala geçiyor. Her neyse bu da yaptık. Sorun yok. Biraz fazla oldu ama yakıt olarak kullanırız biz. Şimdi bizim asıl soru tohum bulmamız lazım. Ay fırını niye açtıysam. Bir tane daha yapalım, bir şey olmaz. Bu arada şimdiden Hobbit ev güzel olmaya başladı. Bence biz bunu bir tık üstten kıralım abi. Çünkü bu sefer de geçemeyeceğiz. En mantıklı olan bu gençler. Balta yapabiliriz bu arada. Bu ara bu videoda yetişebilir, yetişemezse bir dahaki bölümü gelecek. Şu tarlayı bir düzenleyelim.
İyi tamam. Başka bir şey yok sanırım. Ha dur var. Bir kapı yapmadık lan biz buraya. Gerçi bizde de yedek bir kapı varmış. Acaba böyle koysam görüntü bozukluğu olmaz herhalde. Ama algılamıyor ki. Lanet olası soruyu da algılamıyor. <laughs> Şey gibi konuş. Her neyse tamam. Bu arada bunu yaptık. Sesi bazı yerlerde şey gelmiş olabilir gerçi. Az bir şey kısık. Aa dur bunu koyalım. Mantıken. Merdiven görevi görür. Heh, böylelikle rahat bir şekilde inip çıkabiliyoruz. Biraz garip bir şekilde ama olsun. Biraz daha yapmam lazım. Bir 4 tane daha mı yapsam? Yapayım bunları da. Bir zarar gelmez. Gelse gelse yakıt olarak kullanılır ya da bir yapılarda. Mantıken. İyi tamam gençler, tarla bitti. Tohum toplamakla hiç uğraşamayacağım. Belki video dışında uğraşabilirim. Her neyse sorun yok. Şimdi biz akşam olsun bekleyeyim diyecektim, akşam oluyor. Oo, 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 oo. Aslında benim için iyi bir zaman. Hakikaten iyi bir zaman. Çünkü köylüleri oraya hapsedeceğim. Yarı blok buz da var. Dur orada crafting table vardır ya belki. Bir gidip bakalım. Çok fazla yüksek bağıramıyorum ya. Sebebi ise saat erken. Bu sefer de başkaları rahatsız olacak. Bunu almayacağım. Bu sefer köylünün mesleğe gider. Her neyse sorun yok. Akşam olsa yok. Bu arada şaka maka bu köylüler nerede abi? Ödüm koptu. Hakikaten ödüm koptu. Doğru, bunlar öğlen şey yapıyordu. Gerçi gün batımı. Ha bak yedi bir golem spawnlanmış. Oo haritacı. Güzel abi. Şimdiden bir haritacımız olması güzel. Bunun daha mesleği yok. Biz buna meslek veririz. Senin de yok.
O yalnız burada at varmış. Keşke bir yerimiz olsa ya. Köylerden çıkabiliyor. Biz bunları niye anlamışsak? Duyduysanız alarm çaldı. Farkındayım. Bu arada akşam oluyor. Ulan bende en önemli malzeme yok. Kalkan. Her neyse. Aslında biz niye aptal gibi patates ekmiyoruz abi? Ya işte haritacı ben burada uyumasını istemiyorum. Sen uyu sen. Bak hatta şey için derim. Kalk lan. Hayır abi. Uyuyacak. İlla nasıl yatmayacaksa bu sen buraya atmayacaksın abi. Sana bugün huzur yok. Hatta böyle yapayım. Huzur yok kardeşim. Huzur yok. O haritacı yerinde yatacaksın. Bu arada illa bu mu yatıyor? Evet, illa bu yatıyor. O yüzden onu neye almak lazım? Haritacı yerine. Burası bu muydu? Evet. Ben de o sırada hapsetmiş oldum. Bu sandığı da alalım abi. Alamasak bile. İlla ki bir köy gelecek. Abicim sen yat, sen yat, sen yat. Ha zombi. Lan, lan. Köylülere ne saldırıyor? Her şeyde bir golem ilgileniyorum. Büyük ihtimal. Gelin lan. Adamını sık gibi. Abi öleceğim. Ha. Senin ben var ya. Git lan. Oğlum bak git. Ha kırarım da. Kırarım yatağı var mı? Toprağa at abi. Sen gidiyorsun. Böyle yatırırlar. Ve ben buraya bir yarım basamak koyayım.
Ha, buradan bir tek ben geçebilirim. Köyler hiçbir türlü geçemez. Tabi buradan da bebek zombiler geçer. O yüzden şimdi bunu nasıl bir şekilde yapsak? İyi, buradan zombi bebeği geçmesine bile imkan yok. Bu güzel. Sen de dışarıda bekle. Lan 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 lan. Öldürecekler beni. Öldürecekler, öldürecekler. Keep inventory'de yok ki. Abi, abi gözü seveyim. Abi gözü seveyim. Oo, 1,5 canla. Oo, oo. Yemek ye, yemek ye. İşte. Rahibi de alalım. Rahip, rahip. Nerede bu rahip? Aa, bu da haritacı lan. Sen de haritacısın. Bir tane daha köyde de haritacı var. Aa, varmış. O yatağı da alıyoruz. Abi şu çiçeği at ya. Demir golemden düştü. Hiç de lazım değil. Karşı kalk. <laughs> Yatak olmayınca başka bir yere gider. Yalnız bu zombiler saldırmadan da ben bunun bir yatağını koyayım abi. İnşallah olur. Git sen. Evet, zaten kendisi Allah rızası için gideyim diyor. Git abi, git git. Seni kimse rahatsız etmiyor. Bari insan kapıyı kapatır be. Yalnız bu ne lan, zombi ordusu var. Oğlum bu ne? Oğlum 1,5 canım var lan. Bir doldurmadınız. Şerefsizler, şerefsizler, şerefsizler. Geberin lan. Alın, alın. Ah, vurmayın bir aşkla bu da. Sağ ol abi benim. <laughs> Bu köye bir bakalım. Bir şey almış mıyız? Ha, bu çoban ya. Bu bir şey yaptırıyor. Ama olsun. Ben yine de alacağım. Her neyse geçer. Biz ne yapalım? İsterseniz şimdiki video bitirelim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı, like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ve bay bay.